Ay bak otuz beşinci denemem bu. Yemin ederim bak. Şarjım üç kaldı. Abi bu ne? Ben iki saattir bekliyorum. Şimdi bana yirmi dakika yirmi yirmi beş saniye mi bekletiyorsun? Hadi neyse tamam geçtim. Bak bu otuz beşinci denemem abi. Ama ne diyelim şimdi? Ay bunu, onu, bunu da geçtim. Ben bir tane video çekmek için otuz beş saatimi harcadım ya. otuz beş kere kaybettim bir tane şeyi düzgünce ölebileyim diye. Ne geldi? Geldi birisi beni öldürecek amına koyayım. Bu kadar. Bir saat bekledim onun için ya. Bak kulübe de giremiyorum zaten. Turkish Empire. Okay. Abi. Abi ben sorry sorry. Bak sinirim. Bak yemin ederim öyle bir şey olur mu? Vallahi bak geçireceğim ama kıyamıyorum hani. Hani ucuz bir şey olsa geçireceğim ama değerli de olmasa geçirsem ama yapamıyorum. Yapamıyorum. Flash çık. Neyse. Bekleyeceğiz artık daha da. Neyse artık TikTok izleyeceğiz.
Çok mu sevecektin sen?
Evet size bir saniye gibi geldi. Ama e, bir saniye değil. Bir, bir saat bir saat oldu artık gelmiştir diye düşünüyorum. Karla artık. İlk girdiğimde her neyse. Ha flash'ı ben nasıl kapatacağım? Onun avradı. Hep bir bahaneler. Lar. Bekleyeceğiz tabii ki. Abi video aslında şu an beş e, tight. Tight'ım aşağı inmiş. Video şu an on dakika on dakika olmuş olabilir. Tight'ım aşağı inmiş. Tight'ım. Neyse. <laughs> Evet sekiz, yedi, altı, beş, ay üç, iki, bir, sıfır. Verir misin? Kaç dakika beklemem gerekiyor bunun için? Abi on saniyeymiş. Alıyorum. Alıyorum. Sanki çıkıyormuş gibi ya. Baz çıktı. Buz diyordum ben bunu ama hep baz. Aynen geçtik. Her neyse. Yanlış yere basıyormuşum. Bazen şeyden bakıyorum. Her neyse.
Ya be, abi üç ne? dörtmüş. beş yapmasaydı. Ya bazın da bazın ne ya? Ay, bu- buz diyorum ben buna. Buzun da şeyi varmış. Hmm, hiper. Ay bu çok güzel. Ay çok sevdim bunu. Tur oynayalım. Nasıl oynayacağım acaba? Elimde her bok var. Kalemle oynayacağım ya abi. Elimde her bok var çünkü. Nasıl oynayacağım? Neyse ben oynayıp geleyim. Kanka bak böyle bir şey çekiliyor ya. Allah Allah neyse.